Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Değişikliği fark ettiyseniz arka planım artık değişti. Bununla ilgili bir kitaplık düzenlemiştik. Kitaplık şey gelecekti aslında. Hani kitaplık kurma videosu gelecekti. Ama videoyu editledim, bir baktım çok kesik kesik. Hani hiç güzel olmamış. Çünkü şarjım falan bitip telefon kapanmıştı. Ve bu yüzden hiç hoşuma gitmedi video. O yüzden atamadım. Ben aslında videolarım bu kadar gecikti. Çünkü aslında planlı bir atma düzenim olacaktı yani. Mesela o videoyu açacaktım, sonra bu videoyu açacaktım falan. Ama onu atamayınca sarktı durumlar. O yüzden yeni video atmaya fırsat bulabiliyorum. Bugün yapacağımız şey Ölüler Konuşamaz maratonu olacak. Bu kitabı uzun süredir okumak istiyordum. Ve hani tek kitap olduğu için de maratona uyacağını düşündüm. 500 sayfa kitap. Ayrıca da kocamanmış bu arada. Herkes çok seviyor, sonu çok ağlatıyormuş ve bu arada ben bu kitaptan spoiler yedim. En büyük spoiler yedim. Neyse. Hatırlamak istemiyorum. Çok sinirliyim. Okuyacağız ve göreceğiz. Hiçbir şey bilmiyorum kitapla alakalı. Şimdi saat 4'e doğru geliyor. Başlarım bu akşam kaç sayfa okuyabilirim bilmiyorum. Eğer kitap sararsa bayağı bir okurum. Ve puntoları da çok küçük değil aslında. Bakarız. Belki yarına kadar sarkar ki sarkar. 2 günde bitiririm diye düşünüyorum. Çok uzatmadan o zaman açıyı değiştiriyorum ve kitap okumaya başlıyorum. Tekrardan selam. Hiç okumadım yani. Şu kadarcık okudum. Zaten 10 dakika falan oldu. Giriş bölümünü bitirdim. 2-3 şey söylemek için geldim. O yüzden açıyı değiştirdim. Çok ürkütücü. Çünkü bir kız cesedi, ne bileyim, iç çamaşırıyla bulunmuş falan. Bir şey değil mi? Bunun altından ne çıkacak çok merak ediyorum ve kitap çok değişik geldi. Ben devam edeceğim şimdi kitaba çünkü aşırı merak ediyorum. Ne olacak çok merak ediyorum kitapta. O zaman görüşürüz. 2 saattir konuşuyorum ve videoyu başlatmamışım. Tüm duygularımı söyledim ve videoyu başlatmadığımı fark ettim konuşmam bittikten sonra. Neyse, şu an saat 9 arkadaşlar. En son 4.30 muydu 4 müydü o sıralarda başladım. Okurken de pek fazla çekemedim. Çünkü Çekemedim işte bazı <laughs> sebeplerden dolayı. Şu an sayfa 164 diyeyim. Birazcık kitabımızla alakalı bahsedelim. Aslında karışığım. Çünkü kitapta o kadar çok sır, o kadar çok olay, yani ortada dönen ve görünmeyen o kadar çok şey var ki ve göremediğimiz ve yani bilmiyorum çok fazla şey var. Çünkü şimdi ben biliyorsunuz ki katili biliyorum. Spoilerını yedim ve katili bile bile bunu okumak birazcık da ürpertici ama bir yandan da hani sorguluyorsunuz. Hani bunu neden yapmış? Çünkü bir sebep bulamıyorsun. Gökçe çok bence mükemmel bir karakter. Çünkü kitabı hem geçmiş hem gelecek şeklinde okuyorsunuz. Önce geçmiş, bir sonraki bölüm gelecek, bir sonraki bölüm geçmiş, sonra gelecek şeklinde. Bir 2005 yılından okuyoruz, bir 2016 yılından okuyoruz. Arada 11 sene farkı var. Yani ana karakterimiz ölmüş. Yani birazcık kötü hissediyorum çünkü Gökçe mükemmel bir karakter. Okuduğum geçmiş boyunca yani bilmiyorum, o kadar güçlü, o kadar tatlı, o kadar böyle hayatı seven bir karakter olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum. Ama ortada dönen şeyleri asla tahmin edemiyorum. Hiçbir teorim yok. Hani katil neden bunu yapmış? Çok tuhaf. Yani çözemediğim şeyler var. O kadar kalleş, o kadar yılan. Böyle koynunuza yılan beslersiniz. Öyle karakterler var kitapta ve böyle okudukça o karakterleri çok deli ve sinir oluyorum. Hani diyorlar ki bana Beyza sakin ol storylerde paylaşırken böyle. Yani diyorlar ki sen şu an böyleysen ileride ne yaparsın? Çünkü gerçekten katlanamıyorum. Duyguları böyle çok zirve yaşayan bir insanım ve sinirlendiğim zaman da o çok duyguları zirvede yaşıyorum. Böyle. Şimdi birazcık çekerim okurken. Okumaya devam edeceğim şimdi. Bu akşam bitirebileceğimi düşünmüyorum çünkü saat 9 ve 300 sayfam daha rahat var yani. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz. Bölüyorum. Bir şey diyeceğim. Hani size şey demiştim ya, hani mesela katili bile bile okuyorum ama hani sebebini arıyorum neden diye falan filan. Birkaç kişiyle konuştum. Çok gereksiz, çok saçma bir sebebi olduğunu söylemişti. Aslında okuduğum zaman tahmin ediyorum. Umarım düşündüğüm şey çıkmaz. Ama o çıkacak gibime geliyor. Teorim var yani şu an neden öldürdüğü ya da neden böyle bir şey yaptığına dair bir şey düşünüyorum. Çıkacak mı bilmiyorum. Neyse okumaya devam ediyorum.
Herkese tekrardan selam. Şu an saat 2. 2'yi 10 geçiyor. Saatlerdir okumuyorum. Bir saattir falan okuyorum. <sighs> İnanamıyorum. Gerçekten bu karakter daha fazla ne kadar ileri gidebilir diyorsam daha da kötüsünü yapıyor ve hala diyorum bu daha ne yapacak? Yani bu nasıl bir psikopatlık? Hani karakterin gözünü hırs bürüdü ve olacakları düşünemiyorum. Hani ve bu kadar ihanetçi, bu kadar pislik, bu kadar berbat bir karakter olamaz. Gerçekten yani bu kitabın sonu neye bağlanacak, ne olacak, artık çıksın ortaya bir şeyler çünkü öleceğim. Özellikle bu dönen bazı şeylerin artık ortaya çıkması gerektiğini <laughs> düşünüyorum. Çünkü katlanamıyorum arkadaşlar. Onun yanı sıra her şey hala güzel gidiyor ama benim şaşırdığım bir şey daha var kitapla Alper'le alakalı ve şoka girdim. Dedim gerçekten bu gerçekten oldu mu falan. Zaten kafam bir şeyler karıştırıyordu ama bunu beklemiyordum işte. Ve Alper'le ilgili olan o şey beni gerçekten çok aşırı derecede şaşırttı. Onun yanı sıra işte sevmediğim o bir karakter abi, neyse söylemiyorum, spoiler'e giriyor. Şu an güzel gidiyor. Gerçekten düşündüğümden daha iyi gidiyor hatta. Bu kadar sevebileceğimi düşünmüyordum ama şimdiden kitabı çok sevdim. Birazcık daha okuyayım. Uykum gelene kadar yani bir saat, 1,5 saat daha okurum. Sonrasında bir durum güncellemesi daha yaparım. Yani okurken çekmek istemiyorum. Sonrasında yarın devam ederim. Yarın da büyük ihtimalle zaten kitap biter. Ve bitiririm ve hemen yorumumu sizlerle paylaşırım diye düşünüyorum. O zaman görüşürüz. Bay bay. Herkese tekrardan selam. Sonraki günden tekrar selam yani. Akşam saat 7'ye falan geliyor. Kitabın başına anca oturdum çünkü ders falan çalıştım. O yüzden tüm gün kitabı okuyamadım. Dün 320'ye kadar okudum ama dün şey yapamadım. Durum güncellemesi yapamadım çünkü çok uykum gelmişti. Ve bu yüzden hani yarın yaparım diye düşündüğüm için şimdi yapıyorum. Şimdi 339'dayım ve tahmin ettiğim şey çıktı arkadaşlar. Ve böyle abi biliyordum bunun olacağını. O kadar emindim ki yani aslında gidip geliyordum. Ortada yine bir şey var ve gerçekten tahmin ettiğim gibiymiş. Çünkü bu gelecekte benim kafamı karıştırıyordu. Yani biz hem geçmiş hem gelecek şeklinde okuduğumuz için benim kafamı karıştırıyordu ve şu an açıklandığı bölümdeyim, sahnedeyim. Böyle kaldım çünkü bunu bekliyordum ama böyle açıklayacağını falan düşünmemiştim. Hani onun şokuna falan girdim biraz. Neyse, şimdi gidip tekrardan devam ediyorum. Bugün kesinlikle bitiririm kitabı yani akşam 12'ye kadar bile olsa bitirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü 150 sayfa falan kaldı. Her şey iyice gitgide sarpa sarıyor. Bakacağız neler olacak. Neyse şimdi yemek yemeye gidiyorum. Sonra tekrardan devam edeceğim. Görüşürüz. Tekrardan selam. En son durum güncellemesi yaptığımda yemek yiyip devam edeceğimi söylemiştim ama devam etmedim çünkü parka falan çıktık, dışarıdaydım. Gece 12'de geldim. Şu an saat 3. Yarım saattir kitap okumaya devam ediyorum ve çok sinirliyim.
Kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Çünkü Yankı beni çok sinir ediyor. O kadar çok sinir ediyor ki böyle kafasını böyle... Abi kitaptaki herkes salak. Hiç kimse beynini çalıştıramıyor. Çok sinirlendim. Burcu ayrı bir beni sinir eder. Yankı ayrı bir salaklık yapar. Erdem'e hiçbir şey demiyorum. Hüzünlü kekim benim. <laughs> Hakan desen almış başını gidiyor. Zaten arada Gökçe'nin şeylerini okuyorum. Hüzünleniyorum. Ağlayasım geliyor. Üf. 5'e kadar bitiririm kitabı. Sonra da zıbarır uyur. Yarın da bu videoyu atarım. Of neyse devam ediyorum. Ne olacak çok merak ediyorum. Çok sinirliyim. Yankı'ya çok sinirliyim bak. Neyse gelmesin aklıma. Sinirleniyorum. Neyse okumaya devam ediyorum ben. Görüşürüz. Sayfa 438'deyim ve verebileceğim hiçbir kelime yok. Hiçbir kelime yok. Bu karakter ne yapmaya çalışıyor hiçbir şey anlamıyorum. Umarım bir planı vardır diyorum. Çünkü diğer türlü kabul edemem abi. Bu nasıl bir şey ya? Kafamı duvara çarpmak istiyorum. Sinirlendim. Üf. Karakterin yani ortaya çıkan şeyden sonra karakterin böyle bir tepki vereceğini beklemiyordum. Beklediğim tavır çok farklıydı. Karakterin verdiği tavır çok çok daha farklı. Sakinim. Devam ediyorum. Görüşürüz. Okuduğum bölümü devam edemiyorum. Çünkü sinirim katlanıyor. Devam edemiyorum. Bakın şu sayfayı bitiremiyorum. Çok sinir bozucu. Gerçekten çok sinir bozucu. <laughs> Bu nasıl roldür abi? Bu nasıl bir rol kesmedir ya? Oyuncular bu kadar iyi rol kesemiyor ya. Bu başka bir level, başka bir boyut bu. Selam, tekrar geldim. Video yarıda kesildi çünkü telefonumun hafızası dolmuş. Ben eski videolarımdan birkaç video sildim. 20 tane video sildim yani. Silmediğim, temizlemediğim videoları sildim. Tekrar geldim. Şimdi zaten 50 sayfa bile kalmadı. Kaç sayfa kalmış? 30 sayfa kalmış. Okuyup geliyorum hemen. Görüşürüz. Kitabı bitirdim. Of ya, nefret ediyorum kitaplar için ağlamaktan ya.
Şey demiştim ya hani katili biliyorum ama hani neden öldürmek istiyor. Bunu doğru tahmin etmişim. Başta bir teori üretmiştim ve o doğru çıktı. Ama çok gereksiz, çok salakça bir düşünce gerçekten. Hasta yani, katil tam bir hasta, psikopat ruh hastası yani. Ama keşke ölmeseydi. Çünkü tüm kitap boyunca hep Gökçe'nin ölmemesini diledim. Çünkü böyle geçmiş gelecek şeklinde okurken, geçmişte Gökçe'yi okurken böyle kendimi çok kötü hissettim. Çünkü hayalleri vardı falan böyle. Kendimi çok kötü hissettim. Bak ağlayacağım şimdi. En çok da Alper'e üzülüyorum kitap boyunca. Alper'e çok kızdığım nokta vardı ama beni sonu gerçekten Alper'le ilgili bitirdi yani. Çok üzüldüm. Kitap çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Zaten kitaptaki sırlar yok. Arkadan dönen ihanetler, entrikalar, her şey havada uçuşuyordu. Onları düşünmekten zaten yediğim spoiler'ı hiç düşünemedim. Çünkü katil dışında dönen ortada binlerce şey var. Onlarca şey var. Çok sinirliyim gerçekten. Yani Gökçe'nin yaşasaydı nasıl bir hayatı olurdu diye düşündüğüm zaman çok üzülüyorum. Bitti. Tek kitap zaten. Kesinlikle okumanızı öneririm yani. Okuyabilirsiniz ya ne bileyim Gökçe'nin hayatını, Gökçe'yi tanımanızı çok isterim. Çünkü gerçekten çok mükemmel bir karakter. Bazı yerlerde Gökçe'ye kızsam da Alper'le ilgili kızıyordum. Yani onun dışında kızdığım hiçbir nokta yok yani Gökçe için. Mükemmel bir karakter. Hepinizin Gökçe'yle tanışmasını istiyorum. Çünkü ne kadar ölmüş bir karakter olsa da geçmiş, yani bir bölüm geçmiş bir bölüm gelecek şekilde olduğu için çok fazla Gökçe'yi okuyoruz kitapta. Yarın genel olarak konusundan ve fikirlerimden bahsederim. Her zaman yapıyorum bunu maratonlardan sonra biliyorsunuz. Ve videoyu kapatırım. Şu an saat 4'e geliyor herhalde. Bakmadım saate. O yüzden görüşürüz. Ben gidiyorum. <laughs> Bay bay. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kitabımızın birazcık konusundan bahsetmek istiyorum. Birazcık da fikirlerimi toplu bir şekilde söyleyip videoyu kapatacağım artık. O zaman hemen geçelim. Kitabımızın ana karakteri olan Gökçe arkadaşlarıyla bir arkadaş grubu var. Erdem, Hakan, Burcu bir de Yankı. Bunlar bir yere gidip bir yerden dönerlerken Burcu lavaboya gitmesi gerekiyor. Ve korktuğu için de Gökçe ona eşlik ediyor. Sonra Burcu lavaboya giriyor. Yani tuvalete giriyor, çıkıyor ve Gökçe onu orada beklerken bir anda yok. Nereye gittiğini bulamıyorlar. Arkadaşlarıyla her yeri arıyorlar orada. Oranın etrafında her yeri arıyorlar ama bulamıyorlar. Sonra polisler falan geliyor ve sabaha doğru Gökçe'nin cesedi çöpün içinden çıkıyor. Ay, anlattıkça içim kötü oluyor. Cesedini buluyorlar karakterimizin. Sonra bu olay 2005 yılında yaşanıyor ve yıllar sonra, 11 sene sonra yani 2016 yılında Gökçe'nin davası kapanmış oluyor zaten çoktan. Çünkü katili falan bulamıyorlar. Hiçbir ipucu bulamıyorlar kıza ait. Hani nasıl öldü, neden öldürüldü ya da ne bileyim katile dair hiçbir ipucu yok. 11 sene sonra bir kız daha ölüyor ve aynı şekilde Gökçe gibi boğularak ve bileğine bir tane siyah kurdele bağlanılarak ölüyor. Ve Gökçe ve bu kızın ölümlerin benzerliği yüzünden Gökçe'nin davası tekrar açılıyor. Ve biz kitap boyunca bunu okuyoruz.
Dava tekrar açıldığı için hani tekrar şüpheli aranıyor, ne bileyim bu işin peşine düşülüyor falan filan. Biz de zaten geçmiş ve gelecek şekilde okuyoruz kitabı. Bir bölüm 2005 yılından, bir bölüm de 2016 yılından olacak şekilde okuyoruz. Ortada dönen o kadar çok şey var ki size gerçekten anlatamam. Ve okudukça daha ne kadar dehşete kapılabilirim diye düşündükçe daha da kötüsü oluyor kitapta. İhanet mi dersiniz? Entrika mı dersiniz? Yani ne bileyim arkadan dönen her şey var kitapta ve karakterler beni kanser etti. Özellikle iki karakter vardı. Onlar beni gerçekten mahvettiler. Yani söylersem karakterler hakkında kitaba başlarken kötü düşüncelere yöneleceğiniz için karakterlerin isimlerini söylemek istemiyorum. Aralarında dediğim gibi en masum bana Erdem geldi. Erdem çok masum ve Alper. Alper'e çok kızdım bir konu dolayısıyla ama o da çok mükemmel bir karakterdi. Beni en çok üzen Gökçe'nin ölmüş olmasına rağmen geçmişteki anılarını okumak. Beni gerçekten çok üzdü çünkü hani ne bileyim 2005 yılında kızın hayalleri oluyor. Ne bileyim son senesi üniversiteye gidecek falan filan. Ve o kadar çok yaşadığı şeyler var ki sadece hani bu hayalleri değil, aile içerisinde de yaşadığı şeyler var. Çünkü annesi babası ölmüş ve teyzesi, eniştesi ve teyzesinin oğlu dördü beraber kalıyorlar ve artık yıllar boyunca işte Gökçe'ye baktığı için teyzesine anne diyor. Yani aile içi problemleri ayrı mı? Yani okul problemleri ayrı, arkadaşları ayrı, yani her şey ayrı. Bu kitabı okumayanlar okumaya başladıkları zaman delireceklerine adım kadar eminim. Çünkü katili düşünmekten başka hiçbir şey düşünemeyeceksiniz. Ben katili bilsem bile o kadar çok sorguladım ki sebebini. Dilara Keskin'den yıllardır hiç kitap okumuyorum ve gerçekten kendini çok çok geliştirmiş. Düşman Okulları okumuştum ve ona göre kat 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 katlarca iyi, yani mükemmel bir kitap. Bu şekilde anlatabileceğim pek bir şey yok. Karakterlerden bahsetmek istemiyorum çünkü çoğu karakter spoiler'a giriyor. Çünkü ortada dönen binlerce şey olduğu için karakterlere girmek istemiyorum. Genel olarak çok akıcıydı, çok güzeldi. Hepinizin dediğim gibi Gökçe ile tanışmasını çok çok isterim. Gökçe ve Alper'in anılarını okumanızı çok isterim. Hepinize önerebilirim. Artı 18 sahne yoktu. Sadece bir kısımda, o da geçmiş sahnelerden bir kısımda küçücük şeyler vardı. O da hiçbir detaya girmiyordu zaten o sahnede de. O yüzden gönül rahatlığıyla okuyabileceğinizi düşünüyorum. Eğer hiç Dilara Keskin okumadıysanız bu kitapla başlayabilirsiniz. Çok severek okudum ve 2020 favorilerim arasına girebilecek bir kitap. O yüzden o da bunun sebebi de Gökçe. Çünkü Gökçe benim çok sevdiğim karakterlerden biri oldu bu kitap sayesinde. O yüzden de favorilerim arasına giren bir kitap oldu. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Belki çok tepki verememişimdir. Çünkü bazen kitabı bırakıp video çekmek zor geliyor. Çünkü o anda devam etme isteği geliyor. Çünkü hani böyle ani heyecanlı yerlerde. Ama aklıma gelebildiğince çekmeye çalıştım. Özellikle son yerlerini. Neyse. Videoyu burada kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şurada bir yere Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.